Oğlum Osman, mektubuma başlarken selam eder gözlerinden öperim. Kolum çıktı köpekleri taşlarken, bundan başka kötülük yok. Süperim. İşler yine ters gidiyor muhtarla. İstiyor ki karşılansın mehterle. Kanaatsiz gâh mal ister, gâh tarla. Çok gerildim, çok gerildim, pek yakında koparım. Yıldızımız barışmadı çobanla. Her fırsatta kavga eder babanla. Huyu aynı sırtta çıkan çıbanla. Bu gidişle bir gün fena teperim. Hani, hani malum hırsız kişi vardı ya, bana bir şey yapamazlar derdi ya, haklamışlar. Karışmış kim vurduya. Ettiğini bulmuş kara şoparım. Köyü tümden alt üst etti bu devir. Köylü gibi, köylü gibi hayvanlar da bir tevir. Muhacirin iti var ya o gavur. Nerede görsem hemen yoldan saparım. Sarı tosun zayıf düştü kahırdan. İpi çözüp kıra saldık ahırdan. Lakin, lakin eve gelmez oldu nahırdan. Bulsam iğdiş eder öküz yaparım. Vurmak için muhtar büyük parayı, konut yeri etti bütün merayı. Ortasına dikti koca sarayı. Millet umdu, ben de pirbay kaparım.
Oğlum, oğlum sözü sakınmaya gerek yok. Ondan bundan yakınmaya gerek yok. Hiç kimseden çekinmeye gerek yok. Mülki namı benim muhkem siperim. Hiç kimseden çekinmeye gerek yok. Mülki namı benim muhkem siperim.